Bizim ülkemizde ve şehrimizde maalesef afetler olduktan sonra, bu olaylar afete dönüştükten sonra arama, kurtarma ve ortam temizleme, enkaz kalıştırma çalışmaları afet yönetimi olarak <laughs> lanse ediliyor. Bu önemli bir yanlış. Bunun altını çizmek isterim ki Samsun'da biliyorsunuz önemli ölçüde büyük kapasiteli 900 yataklı bir şehir hastanesi yapılıyor. Yer seçiminden ulaştırma problemine kadar kent içerisindeki söylendiği gibi olursa kapatılması söz konusu olan bazı sağlık birimlerinin yaratacağı boşluk, yürüme mesafesinden sürekli araç trafiğiyle taşımaların yapılacak olması ve buna yönelik yeterli altyapı çalışmalarının örneğin raylı sistemin ulaşmadığı bir yapı olduğunu düşündüğümüzde bununla ilgili de yine paydaş odalarımızın görüş ve önerileri doğrultusunda raporumuz içerisinde söylemlerimiz var. Nerede sıkıntı var orayı çözelim. Oysa ki bilim ve teknik öyle demiyor. Biz Türk milleti olarak yöneticisinden vatandaşına kadar çok aceleci insanlarız. Çok tez canlı insanlarız. Veri toplama ve proje geliştirme anlamında süreye tahammülümüz yok. Siyasilerimiz de böyle davranıyor ve hemen düşünüp hemen uygulama yöntemini de çok seviyorlar. Kısa adı SAOB olan Samsun Akademik Odalar Birlikteliği 2019 yılının Ocak ayında dönemin Samsun'da örgütlü bulunan ve kanunla kurulmuş olan meslek odalarından, ki bunların tamamı en az lisans düzeyinde üyelere sahiptir. İnşaat Mühendisleri Odamız, Mimarlar Odamız, Makina Mühendisleri Odamız, Samsun Baromuz, Samsun Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Odamız ve Samsun Eczacı Odamızın önderliğinde ve fikir birlikteliğinde 24 akademik odanın bir araya gelmesiyle oluşturulmuş bir birlikteliktir. Tamamen gönüllülük esasına göre oluşturulmuş bir birlikteliktir. Burada temel olarak 3 grup üyeler ve paydaşlar diyebiliriz mevcut. Birinci grupta Türk Mühendis Mimar Odalarına bir bağlı, demin bir kısmını saydığım İnşaat Mühendisleri Odamız, Mimarlar Odamız, Çevre, Elektrik, Makina, Jeoloji, Jeofizik gibi sıralayabildiğimiz odalarımız mevcut. İkinci grupta finans grubu odalarımız var. Samsun Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası, Samsun Noter Odası gibi. Üçüncü grupta sağlık grubu paydaşlarımız ki bunlar da Samsun Tabip Odası, Samsun Eczacı Odası, Samsun Veteriner Hekimler Odası, Samsun Diş Hekimleri Odası gibi. Son olarak da Samsun Barosu, hukuk ve adalet alanında Samsun Baromuzun katılımıyla böylece 24 oda yaklaşık 25 bin üyeye sahip ve böyle bir temsiliyet kabiliyeti olan bir birliktelik. Amaç ve tüzüğünü birlikte yazdık.
Tamamen Samsun ve Orta Karadeniz ihtiyaçları, sorunları tespiti, bu sorunlara akademik bakış açısıyla bilim ve tekniğin ışığında yol göstericiliğinde çözüm önerileri geliştirmek ve bu çözüm önerilerini de zaman zaman yazılı görsel basın aracılığıyla kamuoyuyla ve kent yönetiminde söz sahibi olan yetkililerle paylaşıyoruz. Özellikle yaptığımız gelenek haline gelmiş önemsediğimiz çalışmalarımızdan birisi her genel ve yerel seçimler öncesinde uzunca bir çalışma vakti ayırarak tüm odalarımızın katkı ve katılımlarıyla Samsun Kent Raporu hazırlıyoruz. Bu rapor temel olarak SAOB'un amaç ve ilkeleri doğrultusunda insana, doğaya, çevreye duyarlı, üreten ve gelişen bir Samsun hayaliyle birlikteyiz sloganıyla yola çıkarak açılımı insan odaklı projelere insanları yönlendirmek, anlatmak, doğaya ve çevreye saygılı yatırımlarda öne çıkmak Samsun olarak. Bildiğiniz üzere sanayi ve istihdamın Türkiye'nin ve dünyanın her yerinde zaman zaman doğayla, çevreyle, tarım alanlarıyla çatışması söz konusu olabilmektedir. Bunu sanayi ve istihdamı geliştirirken bu alanlara da saygılı ve koruyucu mantıkla yapılması konusunda mücadeleler veriyoruz. Bunun Samsun'da olumlu ve olumsuz örnekleri var. İşte olumsuzdan başlayacak olursak Türkiye'nin en mümbit tarım arazilerinden sayılan Çarşamba Ovası'na kurulan biyokitle enerji santralı özellikle bizim de pek çok meslek odası, demokratik kitle örgütü ve sivil toplum örgütü ile birlikte karşı durduğumuz uygulamalardan biridir. Takdirle karşıladığımız, yeterli bulmamamıza rağmen yenilenebilir enerji konusunda Samsun'da ufak tefek girişimler var ki bunlara destek oluyoruz fikirsel bazda. Demin söylediğim gibi bu temel ilkeler doğrultusunda görüş önerilerimizle Samsun'a katkı vermeye çalışıyoruz. Bu kent raporundan söz ettim. Buna değinecek olursam ana başlıkları halinde içerisinde kent kimliği ve kentleşme, ki bunun açacak olursak işte Samsun'un da pek çok ilimizde olduğu gibi vaktinde çarpık, kuralsız ve kontrolsüz yapılaşmadan kaynaklanan yaklaşık olarak %60'ının uygun olmayan ya projesiz ya denetimsiz veya daha sonra örselenmiş yapılardan oluştuğu yapı stokunun durumu önemlidir. Doğa olayları ve kent riskleri ayrı bir başlığımız. Bunun alt başlığı içerisinde Samsun özelinde biliyorsunuz Kuzey Anadolu fay hattı Samsun il sınırlarından da geçiyor. Ladik Vezirköprü hattından kent merkezine yaklaşık kuş uçuşu 50 kilometre mesafeden ve dünyanın önemli, aktif, büyük ölçekte deprem üretmiş ve üretebilme kapasitesi olan tehlikeli faylarından biri. Bu bakımdan deprem ve Samsun başlığıyla bir açılımımız var.
Yine bununla bağlantılı olarak ülkemizde genelde yanlış bilinen ve uygulanan bir algı olarak afet yönetimi meselesi var. Afet yönetiminin temeli doğa olaylarının afete dönüşmemesi için, ki doğa olayları kaçınılmazdır. Dünyanın her tarafında, ülkemizin her tarafında çeşitli boyutlarda zaman zaman olmaktadır. Bu olayların afete ve önemli ölçüde can mal kayıplarına dönüşmemesi ve minimum hasarlarla atlatılması için özellikle oluşmadan önce alınması gereken tedbirler ve bu olayların meydana gelmesiyle birlikte yapılan hazırlıklar doğrultusundaki eylem planlarıdır aslında afet yönetimi. Ama bizim ülkemizde ve şehrimizde maalesef afetler olduktan sonra, bu olaylar afete dönüştükten sonra arama, kurtarma ve ortam temizleme, enkaz kaldırma çalışmaları afet yönetimi olarak <laughs> lanse ediliyor. Bu önemli bir yanlış. Bunun altını çizmek isterim. Yine raporumuzda sanayi ve istihdamla ilgili tespit, görüş ve önerilerimiz var. Samsun'da istihdam hangi adımlarla artırılabilir, hangi noktalar daha doğru yatırım noktalarıdır, nerede fazla istihdam sağlanabilir gibi. Tarım ve hayvancılık ki Samsun baktığınız zaman geçmişinden beri bir tarım hayvancılık konusunda belli bir potansiyeli var olan şehirlerimizden birisi. Ama yeterli düzeye gelememiş durumda. Bunu kırsal kalkınma başlığı da destekleyerek bu konuda da ilgili odalarımızın görüş ve önerileriyle o başlık altında da görüş, tespit ve önerilerimiz var. Enerji ve özellikle temiz ve yenilenebilir enerji konusunda yine raporumuz içerisinde tespit, görüş ve öneriler var. Çevre, sağlık ve eğitimle alakalı yaşanan sorunlar, sağlıkta şiddet, sağlık yerleşkeleri ki Samsun'da biliyorsunuz önemli ölçüde büyük kapasiteli 900 yataklı bir şehir hastanesi yapılıyor. Yer seçiminden ulaştırma problemine kadar kent içerisindeki söylendiği gibi olursa kapatılması söz konusu olan bazı sağlık birimlerinin yaratacağı boşluk, yürüme mesafesinden sürekli araç trafiğiyle taşımaların yapılacak olması ve buna yönelik yeterli altyapı çalışmalarının, örneğin raylı sistemin ulaşmadığı bir yapı olduğunu düşündüğümüzde bununla ilgili de yine paydaş odalarımızın görüş ve önerileri doğrultusunda raporumuz içerisinde söylemlerimiz var. Hukuk alanında adalet yerleşkelerinin yeri, bu alanda yaşanan sıkıntılar, yine tüm meslek mensuplarına görevleri başında yapılan saldırılar, şiddetler ki bunun içerisinde işte avukatları, mühendisleri, doktorları, eczacıları, tüm meslek mensuplarını son dönemlerde de veterinerler de bu işten nasibini almaya başladı. Görevleri sırasında yapılan şiddet olaylarını önlemeye yönelik tavsiyelerimiz var. Hukukun üstünlüğü ve adaletin yerleşmesi ve daha gelişmesi adına baromuzun ve benzer odaların katkılarıyla bu konuda fikir ve söylemler var. Finansla alakalı ki buradan kastımız Samsun'un bakıldığı zaman dışarıdan önemli ölçüde bankalarda mevduat faiz diyebileceğimiz mevduatta birikim ve para miktarı var. Ama bunun sanayinin, istihdamın ve kent ihtiyaçlarındaki çaba sarf eden müteşebbislere, sanayi ve ticaret kuruluşlarına yeteri kadar kredi plasmanı olarak yansımadığını görüyoruz oransal olarak. Bununla ilgili görüş önerilerimiz var. Yine burada olması gereken işte Orta Karadeniz bölgesinin bir merkezi durumundaki Samsun'da bulunması gereken Exim Bank ve benzeri gibi olayların, kurumların Samsun'a gelmesinin bu finans alanında olumlu katkılar sağlayacağına dair görüşlerimiz var. Ulaşım ve ulaştırmayla ilgili problemlerin tespiti ve Samsun'un lineer büyüyen bir şehir olmasından kaynaklı işte Doğu ve Batı yolu, Batı çevre yolu ihtiyaçlarının ki özellikle Doğu çevre yolunun ki Samsun'a İç Anadolu'dan, başkentten gelen transit trafik yükünün büyük bir bölümü Samsun'dan sonra Doğu Karadeniz tarafına doğru transfer olmaktadır. Bunun çözümü için Batı çevre yolundan önce Doğu çevre yolunun planlanması, projelendirilmesi ve hayata geçirilmesiyle ilgili görüş ve önerilerimiz var. Tabii ki Batı çevre yolu da aynı şekilde önemlidir. Ama tercih meselesi olarak baktığımız zaman Samsun bugün öncelikle Batı çevre yolunun planlanmasını öne almıştır. Biz bunun yanlış bir tercih olduğunu düşünüyoruz. Ağırlık olarak Doğu çevre yolu ki bir miktar daha önemli miktarda coğrafi koşullardan dolayı etlidir ve daha uzun sürelidir. Ama bu artık 15 yılda tamamlanan 15 kilometre boyundaki işte garajlardan, yeni garajdan başlayıp belediye evlerine ulaşan, başlandığında çevre yolu denilen yolun artık kent içi bir ulaşım yolu olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Oraya palyatif çözümler geliştirildi. İşte 3 viyadükler, üst geçitler vesaire yapıldı. Bunların da çözüm olmadığı ve palyatif çözümler olduğunu biz altını çizerek gelişmiş ülkelerde olduğu gibi çözümün çevre yollarında olduğunu belirtmek istiyoruz. Akıllı kent sistemleri ki Samsun Büyükşehir Belediyesi bir kısmını şu anda hayata geçirdi. Ne kadar verimli, ne kadar rentable, ne kadar önleyici, ne kadar geliştirici bunu yaşayarak öğreneceğiz. Memnun olduğunu söyleyen insanlar ve kitleler var. Oldukça şikayet edilen noktalar da var. Ulaşım ve ulaştırma inşaat mühendisliği meslek disiplini bir ana bilim dalıdır. Burada öğrendiğimiz temel ilke şudur. Ulaşım ve ulaştırma dediğimizde sıkışan noktaları veya problem teşkil ettiğini düşündüğünüz kavşakları çözmek ulaşım ve ulaştırmada temel çözüm değildir. Orayı çözdüğünüzde, oradan araçları hızlı aktığınızda bir sonraki kavşak, onu da çözdüğünüzde bir sonraki kavşak ve düğüm noktalarının kilitlendiğini görürüz. Onun için temel çözüm ulaşacağınız nokta A noktasından B noktası veya A ilçesinden B merkezi ise bu güzergah üzerindeki tüm düğüm noktalarını birlikte ve entegre biçimde tüm ulaştırma enstrümanlarıyla entegre biçimde çözmek gerektiğini düşünüyoruz. Raporumuzun son bölümünde de spor ve bu yıl Samsun sporumuzun Süper Lig'e yükselmiş olmasından dolayı Duyduğumuz büyük bir mutluluk, memnuniyet vardır. Ve o sloganımızı Süper Lig'e renk geldi şeklinde raporumuza yansıttık. Samsun'un biliyorsunuz baktığınızda ve Orta Karadeniz bölgesinin spor tarihi anlamında önemli başarıları da var geçmişte. Yani gerek Samsunspor ölçeğinde, gerek bireysel sporlarda, güreşte, boksta, judoda, tekvandoda gibi ve atıcılıkta gibi, okçulukta gibi bunların daha da teşvik edilmesi ve özellikle yerel yönetimler tarafından desteklenmesi lazım. Bu destekten biz işte başarılı olan sporcuya işte çeyrek altın, tam altın verilmesi ve onun anlık onore edilmesinden çok daha farklı şeyler olduğunu düşünüyoruz. Samsun'da son dönemlerde spor tesisi olarak önemli yatırımlar yapıldı ama bu yatırımların da bu tesislerin de önemli ölçüde kente katkı sağlayacak, spora katkı sağlayacak, sporcuya katkı sağlayacak düzeyde kullanılamadığını düşünmekteyiz. Bu bakımdan spor altyapısı anlamında spora ve sporcuya yatkın bir kent olan, bu anlamda verimli bir kent olan Samsun'un daha planlı ve daha gerçekçi yatırımlarla ilkokul çağından, hatta okul öncesinden başlayarak planlanarak işte semt sahaları, spor ve yürüyüş alanları, çalışma ortamları, yüzme havuzları açık kapalı gibi ve diğer enstrümanlar gibi ihtiyaçların Samsun'da yeterince olmadığını görüyoruz. Bunların da yapılmasında fayda görüyoruz. Biz demin söylediğim gibi her seçim dönemine yaklaştıkça bunu yapıyoruz. Önemli ölçüde tüm paydaşlarımız bu konuya da katkı ve mesai harcıyor. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tüm odalarımıza, bileşenlere, yöneticilerimize ve üyelerimize. Biz bunu tüm adaylara ve tüm partilerin, siyasi partilerin il başkanlıklarına bizzat gönderiyoruz ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Özellikle basın yayın yoluyla, bu anlamda basın yayına da ayrıca teşekkür ederim sesimizi duyurmamıza katkı verdikleri için. Özellikle halktan, bu konuya duyarlı olan insanlardan çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Siyasileri 2-3 kategoriye <laughs> ayırabilirim. Biz genelde söylediklerimiz çok hoşuna gitmeyen, özellikle iktidar mensubu siyasiler ve yöneticilerden çok geri dönüş aldığımızı söyleyemem. Muhalif kanattan zaman zaman çok olumlu dönüşler oluyor. Belki muhalefette olmanın refleksiyle, hatta bizim raporumuzdan çok yararlandıklarını, bazı milletvekillerinin mecliste dahi oradan belli bir paragraf ve pasajları dile getirdiğini, seçim çalışmalarında çok yararlandıklarını, ama iktidar partisi ve yöneticilerinden maalesef çok fazla bir yaklaşım göremediğimizi de belirtmek isterim.
Neler yaptıdan başlayalım isterseniz önce. SAOB dediğim gibi kentte ve bölgedeki önemli gördüğü, majör gördüğü sorun, problem ve tespitlerle daha çok ilgileniyor. Kendi heterojen yapısından da kaynaklanıyor. Girişte söylemem gerekirdi. Bizim paydaşlarımız ve yöneticileri arasında çeşitli dünya görüşlerine sahip insanlar ve arkadaşlarımız mevcut. Tüm toplantılarımızda, aldığımız tüm kararlarda, yaptığımız tüm açıklamalarda mutluluk verici olarak bunu memnuniyetle ifade etmem gerekir ki ortak payda Samsun olduğu için hiçbir paydaşımız veya yöneticisinin muhalefeti ya da şerhi söz konusu olmamıştır. Çünkü olaylara bakışımız siyasi gözlükle değil, Samsun ortak paydasıyla bakıyoruz. Akademik ve bilimsel analizlerle yaklaşıyoruz. Dolayısıyla da tüm yönetici arkadaşlarımıza bu konuda fikir ve eylem birlikteliği içerisinde olduğumuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Neler yaptık? 2019'un hemen Ocak ayıydı. Hatta 2018'in sonlarında biz SAOB'u kurmayı konuşuyorduk kurucu arkadaşlarımızla. Hemen o aşamada şöyle bir tespitimiz olmuştu. Samsun-Ankara uçak seferlerinin gidiş geliş planlamasının yeterli ve uygun olmadığı o tarihlerde haftada sanırım 3 uçuş vardı. Daha önceki yıllarda ve dönemlerde neredeyse 6-7 gün karşılıklı seferler vardı. Ki Samsun-Ankara hattı önemlidir. Hem bizim meslek odalarımız hem bürokrasinin orada olması anlamında gidiş gelişler yoğun olduğu, günübirlik gidiş gelişleri de desteklemeli veya konaklamalı gidiş gelişlerde de yeterli düzeye getirilmelidir diye, hatta bizim dışımızdaki unsurların da katılımıyla Esnaf ve Sanatkarlar Odası'yla diğer sivil toplum örgütlerinden de katılım ve destekler olmuştu. Yaklaşık burada 50 bin imzayı temsil eden bir açıklama yap. Ve bu açıklamayı da dönemin Sivil Havacılık Genel Müdürü ki Samsunlu idi o dönem, ilettik dilekçemizi. Verilen cevap şu oldu. İlk planlama döneminde, yeni dönemde bunu dikkate alacağız. Girişte belirttiğim gibi o gün için haftada 3'tü karşılıklı seferler. Ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Açıklamamızdan sonra 2'ye düştü. <laughs> Ama bu birlikteliğin işler yapacağına dair bir ilk adımdı bu. Daha sonraki hemen yaklaşan süreçte 2019 yerel seçimleri vardı biliyorsunuz. Tüm siyasi partilerin adayları, Büyükşehir Belediye Başkan adayları başta olmak üzere ki o dönemin iddialı adayları biliyorsunuz şu anki başkanımız Sayın Mustafa Demir ve diğer ittifakın adayı Sayın Hayati Tekin ve bağımsız aday Sayın Erhan Usta idi. Üçüne de bu kent raporumuzu sunduk ve daha önce yine benim İnşaat Mühendisleri Odası Başkanlığı yaptığım dönemde hazırladığımız depremle alakalı Samsun'a bir deprem master planı kazandırılması ile ilgili bir ön çalışma vardı. Bunu da takdim ettik Bunların tamamı ki ilçe belediye başkanlarımız da adayları gelmişlerdi. Ortak paneller düzenledik, üyelerimize açık. Kendilerine sorular sorduk, kendilerine açıklamalarını, vaatlerini, seçim propagandalarını ve yapacaklarını dinledik. Ve hemen hepsi özellikle bu kent raporunda yer alan konular ve Samsun Deprem Master Planı konusunda seçimlerden sonraki süreçte hemen ilgili meslek odalarıyla beraber hareket ederek Samsun'a bunları kazandırmak, işte var olan eksiği, noksanı planlı bir şekilde gidermek, olanları geliştirmek, olmayanları tasarlamak şeklinde son derece sempatik yaklaşımlar gösteriliyor biliyorsunuz seçimler öncesinde. Sonra <laughs> ne oldu? Seçimlerden sonra seçilen ilçe belediye başkanlarımızın büyük bir kısmına ve de şu an görevde bulunan Sayın Mustafa Demir'e raporlarımızla beraber hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk ve hatırlatmada bulunduk. Dedik seçim dönemlerinde yoğunsunuzdur. Bunları size iletmiştik ama ola ki bir yerlerde kalmıştır, ola ki yakınınızda değildir, tekrar takdim ediyoruz diye hatırlattık. Yine İlk günlerin verdiği heyecanla tabii ki planlayalım, yapalım. Belirli süreler geçti. Basın yayın yoluyla hatırlattık. Ne oldu bizim önerilerimiz, raporlarımız? Hiç geri dönüş alamadık. Samsun girişte de söylediğim gibi deprem riski ve doğa olayları ki son dönemlerde biliyorsunuz aşırı yağışlar nedeniyle büyük sıkıntılar çekiyor kent merkezi ve ilçeler. Can mal kayıpları da yaşanmıştı 2011 yılında. O döneme dair raporlarımız da ortada. Mert Irmağı üzerinde yer alan köprülerin birbiriyle uyumsuzluğu, hatta Derebahçe mevkiinde yer alan bir köprünün yükselti, en azından düz gitmesi gerekirken 8-10 basamak inerek suyun akışını daralttığı ve rusubat tuttuğu, bunun arkada birikmelerle taşkınlara neden olduğu gibi pek çok şey var. Bunlarla ilgili olumlu dönüşler alamadık maalesef ama bu bizi yıldırmıyor. Tabii ki biz bu konuda gerçekleri söylemeye, eleştirmeye, fikir ve önerilerimizi ortaya koymaya devam edeceğiz. Sonraki süreçte 19 Mayıs'ın 100. yılı yıl dönümünde bir takım etkinlikler oldu. Tüm odalarımız ayrı ayrı yaptılar ve hemen hepsi Genel Merkez Yönetim Kurulu toplantılarını Samsun'da yaptılar. Baromuz yaptı, Eczacı Odamız yaptı, Mimarlar, Mühendisler Odamız yaptı. Çeşitli etkinlikler oldu. Bunlar hep SAOB paydaşları odalar. SAOB olarak da bir Kurtuluş Savaşı'nı mizansen eden bir oratoryo gösterisi olmuştu. Sonraki dönemlerde de yine pek çok etkinliğimiz oldu irili ufaklı ama temel olarak genel ve anlık olaylara yönelik olarak işte deprem olaylarından sonra çeşitli açıklamalarımız ve tavsiyelerimiz oldu. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta Türkiye yasa boğan önemli bir deprem yaşadı Türkiye. Samsun'da da ciddi hissedildi. Ve bu konularda dediğim gibi Yeterli duyarlılığı kent yöneticilerimizden görememekten şikayetçiyiz. Biz gelecekte SAOB'un hangi yönde gelişmesi ve yürümesi konusunda sorunuz oydu. Yine amaç ve ilkeler doğrultusunda bu kentin var olan değerlerinin korunması, insana, çevreye, doğaya saygılı proje ve yatırımların hayata geçirilmesi, bu konuda ihtiyaçların tespiti, bu konuda hataların ve sorunların belirlenmesi ve bunlara akılcı, bilimsel, teknik çözümler önerilmesi. 3 ay içerisinde 3 tane aşırı yağmurdan kaynaklanan sel ve su baskınları yaşandı. Samsun denize çok yakın bir kent. Hatta zaman zaman baruthane dediğimiz mevkiyle deniz arasında 50 ila 70 metrelik bir mesafe var. Ve bu taşkınlarda en çok sıkıntı yaratan noktalardan birisi de baruthane. Yani zamanında yapılmış olan planlama hataları ve yanlış yerleşimler, yer seçimleri ve dere yatakları ve taşkın sahalarına müdahale edilmiş olması gibi, kesitlerin daraltılması gibi ki baruthane bölgesindeki sıkıntı çok net belli. Oradan biliyorsunuz raylı sistem geçiyor ve raylı sistemin altında boxlarla yağmur suları denize doğru deşarj olması gerekiyor. O boxların boyutları o kadar ufak kaldı ki şunu da belirtmek gerekiyor. Son dönemlerde değişen iklim ve çevresel koşullar nedeniyle metrekareye düşen yağmur miktarında önemli bir artış var. Dolayısıyla 20 yıl 30 yıl burada bir şey olmadı olmayacak anlamına gelmiyor. Ne acı gerçektir ki orada baruthanede araçlar yüzüyor, insanlar tehlike geçiriyor. 50 metre ilerideki denize biz suyu akıtamıyoruz, deşarj edemiyoruz. Yani bunu niye yapamıyoruz? Şimdi bakıyorum harıl harıl özellikle Büyükşehir Belediye'mizin iş makineleri, ekip ve ekipmanları çalışıyor. İtfaiyeci mantığıyla nerede sıkıntı var orayı çözelim. Oysa ki bilim ve teknik öyle demiyor. Biz Türk milleti olarak yöneticisinden vatandaşına kadar çok aceleci insanlarız. Çok tez canlı insanlarız. Veri toplama ve proje geliştirme anlamında süreye tahammülümüz yok. Siyasilerimiz de böyle davranıyor ve hemen düşünüp hemen uygulama yöntemini de çok seviyorlar. Orada problem var, orayı çözelim. Yani orada çözdüğünüz problem demin trafik ve ulaştırma alanında söylediğim gibi bir başka yeri belki daha kötü hale getiriyor veya bu noktayı çözmüş olmanız diğer taraflardaki problemleri halletmiyor. Onun için Samsun'un altyapısına rahmetli Muzaffer Önder Başkanımız döneminde önemli yatırım yapıldı. Ama üzerinden neredeyse 30 seneye yakın zaman geçti. Samsun büyüyor, nüfusuyla büyüyor, yollarıyla büyüyor, efendim yapılarıyla büyüyor. Bunları geliştirmek, bazılarını değiştirmek, rehabilite etmek, bakımlarını ve onarımlarını yapmak gerekiyor. Bu anlamda son dönemde, son 4 yıldır gözlemlediğimiz bir şey de rögarların ve yağmur suyu kanal hatlarının yeterince temizlik ve bakımının yapılmadığını görüyoruz. Buralarda biriken rusubat dediğimiz kum, çakıl ve kontrolsüzce giden işte çalı çırpı bu hatların kapasitesini önemli ölçüde düşürüyor. Sonra son yağmurlardan sonra biraz çalışma görebiliyoruz ama bunun özellikle yağmur mevsimlerinde, ki artık yağmur mevsimleri de karıştı çevresel faktörlerden, sürekli bir şekilde, periyodik bir şekilde bakım ve temizliklerin yapılması gerekiyor. Ve Samsun'un özellikle yağmur suyu anlamında altyapısının tekrar gözden geçirilmesi ve rehabilite edilmesi gerekiyor. Bunların da bilimsel gerekli zaman dilimi ayrılarak, projelendirme safhasının gereği kadar tutularak, uygulamada da titizlikle davranılarak yapılmasında önemli bir eksiklik ve olduğunu tespit ediyoruz. Bunun altını çiziyoruz. İşte son yağmurlardan sonra çeşitli şehrin belli lokal noktalarında, bu sanayi sitesinin civarında terfi istasyonu yapılıyor. Suların bağlanması anlamında başka yerlerde yapılıyor. Ama biz bunların da bu kadar kısa sürede kapsamlı bir projeye dayanmadığını, palyatif çözümler olduğunu söylemek durumundayız. Rica ederim, ben teşekkür ederim.